Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Belma, eşim Mazlum. Bugün sizinle yeni bir video çekiyoruz. Mukbang videosu ve konumuz
Tanışma.
tanışma hikayemiz.
Bakalım <laughs> neler çıkacak.
<laughs> Ay, bol kavgalı bir video olabilir.
Muhtemelen, muhtemelen her zamanki gibi <laughs> farklı değil.
Çünkü ikimiz de farklı anlatıyoruz hep.
Sadece küçük trikler var yani. Başka bir şey yok.
Bakalım.
Ben çok acıktım.
Evet.
Gerçekten çok acıktım. Ve gerçekten çok uykusuzum.
Bu arada biz yaptık bunları, dışarıdan söylemedik. Ben çok güzel bir hamburger yaptım. Gerçekten bu sefer harika oldu. Şuraya yakınlaşalım mı?
O bayağı güzel görünüyor.
Böyle kat kat.
Çok güzel görünüyor hatta.
Çok güzel gözüküyor. Ben bunu nasıl yiyeceğiz merak ediyorum.
Kolayı da pipetle içiyorsun be. Yapıyorsun yani bu sporu gerçekten.
Seviyorum pipetle içmeyi.
Evet, şimdi ön hazırlık.
Evet. İlk yemeğe başlamadan hep hazırlık yaparım ben.
Ranch sosu verebilir misin? Umarım ranch sos bitmemiştir ya.
Bunu
Ben ketçap sevmiyorum.
mayonez
Çözemedim.
dedin, mayonez sıkıyorsun. Ben zaten öyle yapmıştım onu. Ağzımla bir şey yapmak, yemeli bir şey yapmak çok zor. Ben bunları dolaptan önce çıkarttım bir de böyle işte kolay sıkılsın diye.
Benim böyle ısırma anlarımı silersen çok sevinirim. Bak geçenkinde silmemişler. <laughs>
Olayı o. Bu arada çatal getirdim ama çatalla mı yiyeceksin?
Çok çirkin bir görüntü. Ha, tamam.
Öyle ye.
Öyle aynen. Hı.
Biz konuya giremeyeceğiz.
Başla.
Daha o şeyi yakalayamadım.
Wow.
Çok iyi olmamış mı? Bu arada bunları anlatırım.
Gerçekten bayağı iyi.
Ben yaptım hepsini. Soğan arkası yani dondurulmuşları yaptım. Ben yaptım derken.
Hmm.
Evet ya, o detayı fark ettiniz mi? Ben bir tane hamburger yiyeceğim. Mazlum iki tane. Ve kocaman. Neyse.
Ben çok açım ya.
Ben de bir ısırlık alayım. Sonra başlayacağım. Bir şeyler anlatmaya bakalım nereden başlayacaksam.
Düşünsene insanlar izlemeye giriyor. Biz böyle yiyoruz, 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 çıkıyoruz.
Yok. Hiçbir şey konuşmuyorum. <laughs>
Bizim şey gibi ya. Bir gün bizim Çağrı
Anlatacak mısın?
anlatacağım.
<laughs> Gerçekten.
Sinemaya gireceğiz Hatırlıyorum. Macit Macidi gördüm yani. Çağrı'ya güzel dileklerimizi iletmiştik o gün gerçekten. Çok saçma bir gündü. Buradan oraya girdim ben. Neden girdim bilmiyorum.
Selam olsun Dublin'e.
<laughs>
Çağrı'cığım izliyorsan sevgiler buradan. Ama bu hikayenin birazını keseceğim ben. Yarısını dinlersin artık.
Anlat. Sen seversin yalanı. Başla.
Şimdi
Bu kadar güzel olmuş ki konuşmak istemiyorum şu an. <laughs> Yemek yemek istiyorum.
biz milattan önce
Hı.
<coughs>
Taş devrinde.
yaklaşık bir 10 sene önce ben gelmişim lise 3'e. 3'e.
Hı hı.
2 diyesim geliyor, karıştırıyorum. Okulumuzda bir...
Hı.
Yok öyle anlatmayacağım. Tamam, sen orayı anlatırsın.
Hı hı.
Ben kendi açımdan anlatıyorum. Ben lise 3'teyim. Bakıyorum. Yani teneffüslerde falan filan böyle arkadaşlarımızla dışarı çıkıyoruz. Bizim sınıfça böyle kankiyiz yani. Sınıfça takılırız. Dışarı çıkıyoruz, bahçeye çıkıyoruz, geliyoruz, gidiyoruz falan filan derken bir şeyler böyle.
Hı. Hı.
O kısmı anlatmayacaksın, bahçedeki olan kısmı. Sen hep oradan yola çıkıyorsun da.
Hepsini anlatacağım. Hepsini anlatacağım. Sen anlat.
Ya öf ya. Neyse işte bahçeye çıkıyoruz falan filan işte derken bir baktım hani birisi komple beni izliyor. Böyle rahatsız oldum. Gerçekten yani böyle bir dedim ki ne oluyor dedim, hani bu kadar normal değil yani bu. Kimseye de bir şey söylemiyorum falan böyle hani acaba diyorum ben mi şey yapıyorum falan derken bir gün en yakın arkadaşım geldi, dedi ki sana bir şey söyleyeceğim dedi. Söyle dedim. Ya dedi biri var dedi, sana dedi çok bakıyor. Ben mi dedi acaba öyle anlıyorum? Yoksa dedi öyle mi? Dedim ki şu şu kişi mi gösterdim? Evet dedi. Evet dedim, bence de çok bakıyor. <laughs>
Hı. Ee?
Bence de çok bakıyor. Ben de fark ettim dedim ama hani emin olamadım dedi. Kanka dedi sana bakıyor dedi, aşırı bakıyor falan filan dedi bilmem ne. Derken o zamanlar Twitter'ı bayağı böyle aktif kullanıyorum. Birisi beni Twitter'dan takip etmiş. Baktım hani Balçova yazıyor. Ben de onu takip ettim. Hani tanımadıklarımı normalde asla takip etmiyorum ki tanımıyordum. Bilsem takip etmezdim. Balçova yazıyor ismini falan hani okumadım. Balçova'yı gördüm. Hani ben de geri takip yaptım. Sonra ben baktım hani Twitter'dan akşam. Bir şeyler yazmış mı? Çünkü okulda çok bakıyor, takip etmiş. Bakıyorum yazmış işte, tweet atmış. Çok doğal bir güzelliği var falan. Böyle. Güzel güzel iltifatlar falan. Allah dedim, bu dedim kesin bana yazıyor bunları.
Hı.
Sonra birazcık araştırdım ben bunu. Öncelikle. Hiçbir şey yapmadan önce. Ortak arkadaşlardan şuradan buradan falan dediler ki bu çocuğun sevgilisi var. Bu çocuk bizim okula yeni geçti.
Çok mu araştırdın?
<laughs>
<laughs>
Gelmiş bana yazıyor ve dedim üstüne dedim. Bakıyor sürekli dedim. Bir de sevgilisi varmış dedim. Ben de oradan bir tane tweet attım. İşte bilmem kimle çıkarken başkalarına yazma gibi bir şey değil mi?
En son finalde zaten Twitter'da hani özelden konuşmuyoruz da tweet atarak konuşuyormuşuz gibi oluyordu zaten.
Evet.
Ergenlik işte.
Sonra bu da direkt Twitter DM'den bana demiş ki direkt yazmış. O tweet'i sil.
<laughs>
O tweet'i sil. Kızın ismini verdi mi eski sevgilisinin? Ben bir korktum. Allah dedim ya harbi gerçekten ayıp ettim. Yanlış bir şey yaptım ama ben üstüme alındım demek ki. Öyle bir şey yok falan oldum ben o an gerçekten. Hani gereksiz yere bir üstüme alındım herhalde. Böyle bir tweet attım. Bu ne özgüven, hani bu ne eminlik. Ama emindim kendimden. Sonra direkt sildim cevap vermeden. Sonra sildim dedim. Sonra konuşmaya başladık. Biraz böyle hani.
Biraz mı? <laughs> <laughs> O gün numarasını aldım.
Ne biraz?
17 saat konuştuk. Bak abartısız söylüyorum. Dün gibi aklımda 17 saat konuştuk seninle.
Ben o kadar konuştuğumuzu hatırlamıyorum.
Bir de <laughs> ya yalan konuşma, nasıl hatırlamıyorsun ya?
Yemin ederim hatırlamıyorum.
O zamanlar WhatsApp'ta var mı? Yoktu herhalde. <clears throat> Ya da bu kadar yaygın değildi, bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
SMS yani internet yoktu herkeste bence.
SMS'le konuşuyorduk. Ya da internetimiz yoktu, bilmiyorum. Ama WhatsApp'ta çok böyle şey değildi yani. 10.000 SMS'im vardı benim. 10.000. O gün SMS'im bitti. O kadar konuştuk biz seninle. Ya hatırlamıyorsun değil mi işte? Yazıklar olsun. Anlat, devam.
Neyse öyle konuştuk. Hani
Burada şimdi hikayede hep ben böyle bir presteyim gibi gözüküyor.
o bana dedi ki
Evet. <laughs> Anlat.
o bana dedi ki o benim sevgilim değil. Sadece peşimi bırakmıyor. Çok takıntılı birisi falan. Oralara çok girmeyeceğim. Ama öyle. Öyleydi yani. Gerçekten hani ben de çok şey yapmak istiyorum ama dedi. Olmuyor dedi. Zorluyorum dedi şu anda dedi. O aşamadayız. Bakalım olursa dedi sen de hayırlısı mı? <laughs> Demedi öyle bir şey.
Öyle bir şey demedim.
Ama hani ben anladım gerçekten çocuk dedim zor durumda. Ayıp etmeyeyim ben de dedim. Bakalım dedim hayırlısı falan derken. Ertesi gün oldu, sabah oldu. Ben arkadaşımla bir yere gittim. Bir erkek arkadaşımla, normal okuldan arkadaşım.
Hı.
O sırada o da biliyormuş benden hoşlandığını. Mazluma yazmış. Demiş ki Belma'yla şuraya gidiyoruz gelsene. Bu da gelmemiş. Siz demiş gelin, hani onun haberi olmadan gelin Agora'dayız falan demiş. Çocuk da beni öyle böyle Agora'ya götürdü. Bir AVM Agora dediğimde. Ondan sonra Agora'da da bizim kalabalık arkadaş grubumuz varmış. Onların yanına gidiyoruz diye gittik. Onların yanına oturduk. Baktım.
Böyle yemek yiyeceğiz. Yemek bölümündeyiz. Bu peşimi bırakmıyor deyip böyle hani yakası silktiği kızla konuşuyor.
<laughs>
Ha, konuşuyor. Bildiğiniz böyle hani karşılıklı böyle hani dayanmışlar böyle rahat rahat. Ve hani <laughs> şu an evet.
Rahat rahat mı? Hı.
Sinirlendim, anladınız mı? Bana diyor ki hani öyle bir gün önce.
Hı.
Ertesi gün Agora'da görüyorum ikisini falan. Buluşmuşlar gibi görüyorum, anladınız mı? Ama sabaha kadar bana bir SMS falan bilmem ne diyor. Konuşmuşuz yani kaç saat. <laughs> Konuşamıyorum, sinirlendim.
Hı.
Ondan sonra baktım işte orada konuşuyorlar falan. Derken ben ne yaptım? Yanlarına gittim.
Hı.
Hani bende de değişik bir böyle bir şey girişkenlik vardır hani.
Heyecanlıydım biraz o zamanlar.
Bir özgüven falan vardı. O zamanlar bir değişiklik tabii. Merhaba dedim.
<laughs> Merhaba, biz sizinle konuşmuştuk ama.
Merhaba dedim. Bir şey mi var burada, hani ne oluyor dedim. Böyle. Ha, merhaba Belma.
He, bu kadar kibarca girdi bu kadar.
Ay, bir şey girdim ama.
Merhaba, bir şey mi konuşuyordunuz acaba?
Öyle yapmadım. Ha, ne oluyor burada yaptım. Tamam. <laughs>
<laughs> Abartma, evet.
Ne oluyor burada yaptım ben gidip. Bir dakika dedi Belma, bir şey söyleyecekmiş de bana dedi. Kız için.
Hı hı.
Tamam dedim, söylesin. Bekliyorum. Oğlum bunlar sus pus duruyorlar karşımda. Kimse hiçbir açıklama yapmıyor hani. Ben kaldım öyle orada. Baktım ikisi de konuşmuyor, döndüm arkama gittim. Ben gidince diğer kız da gitmiş. Birimiz bir tarafa, birimiz bir tarafa, ortada kalmış.
Hı
Benimki bu buraya kadar. Buradan sonrası ikimizin de aynı sanırım.
hı.
Değil mi?
Evet.
Evet, bakalım. Sen biraz devam et. Ben de yiyeyim o sırada.
Ya şimdi her arkadaş ortamında, her bir yerde anlattığında ben böyle şey yapmışım da sen işte hadi kabul etmişsin gibi oluyor. Şimdi ben anlatıyorum. İlk 2 sene lisenin şeyde okudum. Darlar'da okudum. Üçüncü senede Balçova'ya geçtim. İlk böyle bir iki hafta geçti. Belki de geçmedi. İlk haftada olabilir. İstiklal Marşı okunuyordu galiba.
Senin ilkokuldaki sevgilini anlatıyorsun herhalde.
<laughs> Hayır hayır.
<laughs>
İstiklal Marşı okunuyor. Ve sıranın böyle işte biraz gerisine falan böyle bir sıvıştım işte elimde defter falan. Bir baktım böyle bir
Yan sırada mıydım ben?
yan hemen biz sen B'ydin ben C'ydim hatırladığım kadarıyla. Yan yan duruyorlar zaten sırayla şey yapılıyor, yapılıyor ya.
Belma'yı gördüm. Ama gerçekten hani böyle <laughs> uçtu yani de bende bir şeyler yani böyle çok çok evet.
Gerçekten mi?
Gerçekten çok etkilenmiştim.
Oha, ilk defa bunu söyledin.
Gördüm, etkilendim yani hani. Neyse etkilendim hani ama böyle şey dedim yani hani
Ne yapıyordum o sıra, hatırlıyor musun benim ne yaptığımı?
ya arkadaşlarınla duruyordun öyle, bir şey yapmıyordun yani hani. Çok neyse. Ben bunu aklıma yazdım. Hani o an bir şey yapmadım tabii ama bir aklıma yazdım. Ortak arkadaşlarımız çok zaten, aynı lisedeyiz falan. O zamanlar Twitter'da hani herkeste vardı ya da yeniydi yani her neyse. Bende yoktu.
Yeniydi.
Yeni miydi? İşte ben de dedim bir tane açayım arkadaşımın evinde. Sırf hani Belma'yı takip etmek için aslında açtım.
Bende olduğunu nereden biliyordun?
Açıkçası. Var yani hani Twitter nereden şey yapabilirsin? Telefon numaran yok. Instagram o kadar şey değil. İşte Facebook zaten kimse kullanmıyordu.
Instagram yok.
Ben bayağıdır kullanıyorum. Twitter açayım dedim, bir bakayım Belma'yı takip edeyim dedim. Açtım, açtığım gün takip ettim zaten hatta. Hatta açan arkadaşım da bir sürü bot attı. Hani bir 500 bin tane takipçim oldu bir anda, evet. Neyse. Belma'yı takip ettim ama geri dönmedi galiba başta, bilmiyorum. Neyse ama ben okula gidiyorum, geliyorum, sürekli bakışıyoruz. Belki farkında, belki değil, bilmiyorum. O ana kadar bilmiyorum. Ondan sonra ben ama çok bakıyordum yani gerçekten hani.
Çok bakıyordun ama yani. Bu kadar da olmaz ki.
Ama onun baktığını da hani biraz biraz hissedip bakıyordum aslında. O kadar rahatsız edici değil yani o kadar.
Ama bir şey söyleyeceğim size. Birisi size direkt böyle o kadar çok bakarsa dikkatinizi çekip bir süre sonra bakıyor mu bana mı bakıyor diye bakmaya başlamaz mısınız?
Yani senin bakışlarım çok delici olduğu için ondan olabilir.
Ben o yüzden bakıyordum. Yani acaba bu bana mı bakıyor, bu ne böyle falan diye bakıyordum.
Neyse. Neyse bir gün okulda geç kaldım. Bir 15 15 20 15-20 dakika sonra geç kaldım.
Tamam, onu da niye yaptıkları belli yani, bakıyorsun diye.
15 geç kalmıştı, 15-20 dakika. İşte elimde defter yürüyorum böyle salona salona falan gireceğim içeri. Onların da beden eğitimi dersi.
Bahçedeyiz.
Bahçede ben. Onun arkadaşı tam ben böyle içeri girerken bak bak dedi, seninki geçiyor dedi.
<laughs>
<laughs> Hala orada hala fark etmediğini bana anlatıyor ama yani bakıyormuş da
Niye dediğini ben söylüyorum sana.
ne demiş?
E bakıyor işte, seninki geçiyor.
E tamam, konuşmuşsunuz demek ki.
Sana bakar konuştuk. O bana söyledi zaten bu çocuk sana bakıyor diye.
Ha, sen o söyledikten sonra farkına vardın.
Ben de farkına varmıştım.
Neyse yani o söyleyiş tarzı o hani o bakıyor da sen de bak senin gidiyor tarzı değildi. Hani konuşulmuş ki <laughs>
O tarzı. Buna asla inanmıyor. O tarzı. Konuştuk zaten. Bakıyor bana işte. Benimki geçiyor. Bana bakan çocuk geçiyor anlamında söylüyor.
bunu 100 kişiye söyle var ya 99'u seninle dalga geçer.
Ama biz öyle yaptık.
Hatta ha?
Yazın. Biz o yüzden yaptık.
Yazsınlar tamam. Neyse Hani arkadaş öyle deyince
Belma haklı diyenler Belma haklı. Mazlum haklı diyenler de Belma haklı yazabilir.
yalan yok, çok hoşuma gitti yani. Hani dedim demek ki onun da bir şeyi var yani.
Tamam, ben bu kadar ama
Hani Twitter'dan da takip ettim, geri dönmedi ama neyse.
yoktu.
Benim de öyle bir eski geldiğim liseden kalma bir ilişkim vardı ama bitmişti yani.
Yok demişim işte.
Hani gerçekten bitmişti. <laughs> Bitmişti. Vallahi bitmişti. Ama konuşuyorduk, şöyle konuşuyorduk.
Yuva yıkanın yuvası olmazmış.
Hani sıkıntılıydı yani, bitmişti ama kopulamama olayı var yani, lisedesin bir de ergensin işte, bırak kızlar biraz daha preste. Hani gene erkekler de presteydi.
Ama erkekler de presteydi.
Yani çok manyaklar da var.
Kızı savunurum yani, o konuda şey yapmam, ezdirmem.
Ya neyse bitti yani orada. Ama işte o ara biz Twitter'dan
Şu an bizi izliyorsan sevgiler.
<laughs>
Evlendik. Çok aşık.
neyse Twitter'dan işte biz böyle ufak ufak yani o şeyi söylüyor.
Biliyorsun.
Ne o? Bir şarkı vardı. Şarkı sözü üzerinden biz konuşmaya başladık. Bu arada bana geri takip de yaptı yani. O fark edince.
İşte sonra fark edince yaptım.
Neyse. Biz böyle Twitter'dan konuşmaya konuşmaya falan başladık. İşte numarasını aldım, konuşuyoruz falan. Ama hiç yüz yüze gelmedik. Neyse Agora'ya girdik. Arkadaşlar bekliyordu zaten benim aşağıda. Ben yukarı çıktım. Benim diğer arkadaş işte eski sevgilim yazdı.
Eski kız arkadaşım.
Hani ben aslında Belma ile buluşmaya gittim. Hani görüşelim artık, muhabbet edelim falan filan.
Denk gelmişler sözde.
O yazdı. Hani ben dedim buradayım. Geleceğini tahmin etmediğim için. Bir baktım gelmiş. Ama ben ona şey dedim bir de. Bekle dedim aşağıda, denk gelmeyin diye.
Neden bekletiyorsun? Neden geliyor?
Ama ne alaka ya?
Neden nerede olduğunu söylüyorsun?
Bitecek bir şey.
Nerede olduğunu nerede? Neden söylüyorsun? Nerede olduğunu?
Ama işte ben bilmiyorum ki oldu. <laughs> Hala bunun için trip yiyorum. Neyse dur. Bir dakika ya, ben kendi şeyimi anlatıyorum.
Ha, nerede olduğunu niye söyler ki?
Ama ben ya bu tarz gerginliklere çok böyle denk geldim. Hiç sevmiyorum böyle de. Gerginliklere geldiğim zaman da bir şey de yapamıyorum yani. Neyse aşağıda bekle dedim biraz, hani bir mağaza söyledim. Orada dedim bekle ben geleceğim. Beklememiş. O da yukarı çıkmış, tam ben de hani Belma ile gideceğim konuşacağım falan. Ben böyle köşede, hayır ya, böyle köşede konuşurken hani biz işte diğer eski sevgilim geldi konuşuyoruz.
Beni bırakıp ona gideceksin utanmadan.
Ben hani göndermeye çalışıyorum.
O beni gördü mü?
Konuşuyorum artık işte. Ha? Ya tahmin etmiştir hani benim de bir arkadaşım vardı çok böyle <laughs> fırlama. Ona haberi uçurmuştu yani hani bak bırak peşini artık hani başkasını seviyor falan filan. Biraz da makarasını yapmıştı. Oradan biliyor. Neyse geldi biz konuşuyoruz. Ben daha Belma'ya gidip konuşamazken hani gel bir hani konuşalım edelim oturalım falan diyemezken bir baktım geldi.
Ben gittim.
Siz dedi ne oluyor burada falan filan. İşte ben ona bakıyorum, ona bakıyorum. Yani kızla da konuşamadım, Belma'yla da konuşamadım. Böyle durdum. Kız bir tarafa gitti. <laughs> Trip attı. Konuşamayınca Belma bir tarafa gitti. Ben kaldım affedersin bir şey gibi ortada.
İkisinden de oldun.
İkisinden de oldum ama sonradan çok çok şey yaptın ya. Bir iki gün, 3 gün hatta
Yaparım tabii, bana mesajda farklı bir şey söyle.
bana sıkıntı yarattın yani. Ama yalan atmamıştım. Böyle biraz olaylı bir tartışma oldu ama güzel oldu.
Olaylı başladı.
Çok olaylı başlamıştı. Bir yemeğimi yiyeyim mi? Isırayım artık.
Biraz mola. Yemek molası. Bitmiyor hamburger. Aşırı doydum.
Yani hani ben sürekli preste değildim. O da fark etmiş bir süre sonra. Bir süre sonra dedim bir iki gün sonra.
Senin anlattıklarını izlerken sürekli preste olduğunu zaten göreceksin. Anlattıklarını kabul ediyor o hareketlerini zaten.
Tamam ben kabul ediyorum zaten preslerim ama sen de fark etmişsin yani. Sen öyle bir anlatıyor ki işte ben farkında değildim, bana bakıyormuş.
Fark ettim de oldu zaten. Hiçbir şey yapmadım bakın. Bakın hiçbir şey yapmadım.
<laughs> Bana bakıyormuş da işte çok bakıyormuş da arkadaşları görmüş de aa sana çok bakıyor falan demiş de bilmem ne de. <laughs> Geçeceksin bu ayakları.
Ben sana o kızla orada olanlara inanıyorum da sen buna mı inanmıyorsun?
O arkadaşının böyle bir o ben geçerken söylediği kelime çok şey oldu yani. Hani yoksa ben böyle bu kadar belki de şey yapamazdım.
Cesaretlendin.
Evet, cesaretlendirdi beni yani.
Yazık, boş boşuna cesaretlenmişsin. O amaçla söylememişti.
<laughs> Ama sonuç işte.
Evet.
Bir okula geldikten bir 10-15 gün sonra falan Belma'yla çıkmaya başladık işte.
Yazık ya.
Havada kaptı. <laughs> Başkaları böyle tutup ısırmasın diye. <laughs> Birazdan sinirlenecek.
Vallahi hiç alakası yok. Benim zaten öyle okulda böyle sevgilim olsun falan hiç öyle bir şeyim yoktu. İstemiyordum da açıkçası, sadece bu kadar ilgi bence hoşuma gitti benim.
İlgiliyimdir. Alfa erkek.
Neyse işte. Öyle tanıştık.
<laughs>
Bir süre daha oturduk biz orada arkadaşlarımla. Bu da çevremde dolandı falan böyle. Ben gitmedim asla. <laughs>
Neyim ben? Sırtlan mıyım anasını satayım ya? Çevremde dolandı biraz diye.
Dolanmadın mı?
<laughs>
Ya her şeyi itiraz ediyorsun. Dolanmadın mı?
Dolanmadım ya. Niye dolanayım ben seni? Ne yaptım etrafında?
Dolandım.
Tavaf mı ettim seni?
<laughs> 7 kere.
<laughs> 7 kere dönüp şey var ya ne o, <laughs> eltilerin savaşında dönüyor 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 dönüyor.
Çünkü ne diyor?
Biz selamünaleyküm diyor.
Selamünaleyküm. <laughs> Tuzluk fırlatıyor ya sonra.
<laughs>
Ama öyle gitmedim. Ondan sonra işte ertesi gün okulda, tamam mı? Ben okula geç kalıyorum. Hep geç kalıyordum. Geç kaldım gene. Hızlı hızlı gidiyorum. Bir baktım derse girmemiş. Sınıfının kapısının önünde beni bekliyor. <laughs> Öyle değil miydi? Bir gördüm bunu, bir üzüldüm, bir acıdım. Ben hemen birazcık gülümsedim. Pırt yukarı kaçtım sonra.
Ya bu öyle bir anlatıyorsun ki ben sanki
Ama üzüldüm yani. Çok şey yaptım.
Suriye'den gelmişim, iltica etmişim buraya. <laughs> Hanımefendi de beni koruyucu ailelik yapıyor bana. Öyle bir şeysin yani. Hani çok üzüldüm de işte bir şey rica edebilir miyim demişim de kapının önünde beklemişim de falan böyle.
Ama 1 lira var mı?
<laughs> Manyak.
Ama ben böyle bitti. Bu saatten sonra hiçbir şekilde konuşmam. Böyle olmaz. Bu ne yalancıymış bu falan. Ben böyleyim. Ertesi gün böyle geç kalmışım işte, hızlı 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 gelirken bir baktım. Kapıda bekliyor beni. Yollarımı gözlüyor arkadaşlar.
Ben hiç bu olayda ya şahit bir ton o sene mezun olan herkese ailemiz var yani. Hani hala görüşüyoruz hepsiyle zaten.
<laughs> Var.
<laughs> Sorarız.
Var. Ya belki beni beklemiyordun ama kapıda duruyordun. Ders başlamıştı ve sen kapıdaydın. Sınıfın kapısındaydın. Ben geçtim oradan. Hatta sonra mesaj attın, güldüm istedim diye, yüz buldun, konuşabilir miyiz diye. Teneffüste konuştuk.
İşe yaramış demek yok.
Biz aşırı yedik. Aşırı doyduk. Hatta kaldı bir ilk defa patates kaldı.
Evet böyle zaten uykum vardı, böyle gideceğim şimdi.
Ama birazcık aç böyle gözlerini. Kapanışı canlı yap. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım tanışma hikayemizi de beğenmişsinizdir. Biz her seferinde böyle aynı coşkuyla anlatıyoruz bunu. Kime anlatıyorsak aynı coşkuyla anlatıyoruz. İnşallah hiçbir zaman unutmayız. Hep bu coşkumuz kalır. Çocuklarımıza da anlatırız. Öyle işte. Eğer bizi sevdiyseniz ve videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip abone olun. Ve
Ve takip edin. Videoları takip edin. Anlamında.
izleyin. Bir şey yapın.
<laughs>
Abone olursanız gerçekten çok seviniriz bu arada. Gitgide zaten büyüyoruz. Ve isteklerinizi de çekiyoruz.
Evet.
Benden tanışma hikayemizi istemiştiniz. Uzun zamandır da planlarda vardı, planımızdaydı. Konuşamıyorum bugün hiç. Umarım güzel bir video olmuştur gerçekten. Ve hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.